Yani ne diyeyim?
Sa- Sakarya'ya da atın.
Sana attılar abi.
Aa, gelmedi.
Sen
Gelmedi.
Ahmet Ubeydullah.
Bilmiyorum.
Sessiz olunca çok güzel oluyor.
Çık gir bir daha istersen.
atıyorum.
Abi içimden kıvranıyorum Rüve'yi oynayayım diye ama bir şey olmuyor.
Beni niye oynadın ki sen orada?
Bu arada onu sadece ben yakaladım da kimse şey yapmadı. Bana destek olmadı Kekeç.
E, dayını vlog okudum.
Aga be.
Dayını vlog okudum o yüzden seni oynadım.
Dayı forge'lanmış yani yapacak bir şey yok.
Dayı nasıl forjlanmış?
Davet daha alayım.
Ya oğlum Mighty Sultan'a herhangi bir Forger Mighty Sultan'a o kadar yazı yazar mı ya benim adıma?
Yazacağım lan. Aldım scroll'u.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika şimdi klasik diziyorum abi, tamam mı? Sonra geriye kalanı tartışalım, tamam mı?
Evet,
Tamam.
Klasik dizince tartışmıyor zaten.
Hayır, hayır, bak şimdi.
Şimdi eğlence mi arıyoruz peki?
Ben
Mafyalar okey.
Bir dakika.
Kekec'in olayını anladım şimdi.
Bir dakika. Şimdi duruyorum. Şimdi Nurture Killing ve Evil'ı ekliyorum her türlü.
Evet.
Evet evet her türlü ekle.
Bir tane bir tane random town her türlü geliyor. Tamam. Nurture Killing ve Nurture Evil eklendi. Son iki rol hakkındaki fikirleriniz neler?
Bence bir tane daha random town gelmeli.
Bir tane-
Aynen ekle.
Yani bir tane daha random town plus any mi yapayım?
Evet.
Hayır, bir tane bence random town ekleyip ya any ya da bir tane daha natural killing gelebilir.
Ve şöyle yapılabilir. Random, random town'ı kaldırıp town investigate eklenebilir. Konuşamadım.
Yo üç tane çok olur.
Yok yok.
O zaman roleplay sıkıntıya girer.
Random Random Town Evil abi az önce hep oynadığımız gibi ya.
Ama çok- ama çok- Ama çok mafya olacak ya. Yani çok mafya çok
Abi bir şey diyeceğim. Niye rank, niye ranked practice oynamıyoruz direkt?
Gü- Güzel değil ya.
Kötü abi o ya. Daha iyi.
Ya.
Baktık biz ona. Güzel değil.
Ee, peki yani Klasik-
Önerim var. Killing koysak ya Town Killing artı bir tane daha şey e, Natural.
Town Killing var zaten.
Yok abi bak ya ya any artı random town ya da random town artı bir tane daha natural killing.
Evet. Klasik.
Ben ben Nature'ın Killing artı Town Killing ekleme taraftarıyım.
Bir tane daha Natural Killing çok güçlü olur ya.
Herkes sıksın.
Ya en iyi ekleyelim her türlü de o keyif
Yok, Town Killing kötü oluyor ikinci.
Ben Random Town artı any ekleme taraftarıyım.
Benim de favorim o bu arada.
Klasik o zaman. Klasikten devam edelim.
Klasik, klasik go ya klasik go.
Okey.
Bu arada bu klasik değil. Bizim önceden yaptığımız daha farklı sanki.
Yok yok biz hep böyle oynuyoruz.
Bu bizim oyunu ilk başladığımız zaman Town of Salem'e böyleydi normalde Ranked Practice.
Yok, any yoktu.
Vardı diye hatırlıyorum.
Any- Hayır, en yerine bir tane daha şey vardı. Support vardı bu arada. Normal orijinalinde.
Evet,
Yok,
O
orijinalde öyleydi.
vardı.
zaman yanlış hatırlıyorum.
Hı hı.
İçimden içimden ıkınıyorum ama blackmail Rüve'yi oylayın diye.
Kekeçleri susturduk ya genelde. Zaten beni buglayacağını bildiğim için başkasını kesip seni blackmail attım.
Abi sen- Evet, bir de beni korudum. Kekeç niye konuşmuyor diyorlar bir de. <laughs> Allah Allah.
Aşağı lan bir de. Yat aşağı.
Mikrofonu mutelemiş diyorlar.
Kekeç sever ya konuşmayı. Göktuğ Kekeç onun adı.
Ulan ikidir Vici claimliyorum şimdi Vici geldi. Kimse de inanmayacak bana bak. <laughs> Kimse de inanmayacak bana şimdi iyi izleyin. <laughs> Vallahi kimse inanmayacak. Hadi bakalım. Dur inandıracağım kendimi. Bekleyin.
As yazalım da ölmeyelim sonra.
Hem S A hem A S.
Bak Ruve yine as yazmadı, not alın.
Yazdım abi, ikisi birden var.
Hayır, Sas o.
Hayır, sas yazdın, as yazmadın.
As değil.
Ya Allah Allah ya.
Ay ay. O kadar Vici claimledik. Şimdi Vici geldi, ilk elden öleceğim hissettim. O, o hissiyat geldi bir anda bana. Bir anda o hissiyat geldi bana. Ölmedik.
Bak bu ama dört oldu lan. dört, dört kere aynı şeyi nasıl yiyebilirim lan ben? Yeter. Ben bu turu oynayamayacak mıyım?
Ya yine Jailer S K mı öldürdü?
Ben gidiyorum. Oyun başlayınca gelirim.
Nereye gidiyorsun?
T P'lendim bu arada. Başka T P'lenen var mı yoksa?
Bro hep de T P'leniyorsun abi.
İlk elden immune çıkmış.
Abi ne yapabilirim ki? Sağa sola fırlatıyorlar sürekli.
Oo.
Aa, paspas.
Lan rolünü söyleseydin.
Evet.
Tertemiz.
Infosu olan şey var mıydı ya? Invest.
Evet arkadaşlar, gece evinizde uyurken bir paspas sesi duydunuz mu? Duyduysanız hangi evden geldi?
Sen.
Ne?
Ben Beylikdüzü tarafından bir paspas sesi duydum, doğru mu?
İmkanı yok. Arkadaşlar Bu iki
Pas, pas.
Islaklık vardı.
arkadaş niye?
Bu kill Ragon'un alacağı bir kill gibi ama ya.
Ne alaka abi?
Niye?
Mesut önce veya Farfetch önce artık beni suçlamayın ya.
Bunlar niye aralarında konuşuyor arkadaşlar?
Allah
Harbiden nezih bir sohbet dönüyor aralarında.
Bir ortaya alalım da komik bir şey varsa biz de görelim.
Oğlum public'e açın lan şu sohbeti.
Ko- komik bir şey varsa biz de görelim.
A- alalım, alalım Secef ortaya, alalım
Ortaya alalım.
Almayın, alma, alma.
Secef ortaya.
Niye?
Alın, alın abi.
Alacağım.
Abi ben şerifim, adama baktım ya. Trollemeyin oyunu.
Abi söylersem asacaksınız ya.
Allah Allah. Hayır hayır, asma, asmayın abi.
G F mi?
Söyle düşünürüz.
Mi?
Bak kesin bodyguard diyecek.
Evet. Secaf.
Oğlum ben baktım Secef'a inno dedi yani, asmayalım.
Söyle.
Eee G F'ye de ino diyor
G F'de olabilir.
A- Arsu'ya da ino diyor.
Tamam kalsın abi. Necessary evil yani. Diğerlerine bakarız. Bu gece beni koruyacağını iddia ediyor.
Tamam, bunu-
Bu gece eğer ben ölürsem Secef'i asarız.
Aynen öyle.
Tamam da şimdi kurt adam varsa bir senin evine gelse ikiniz birden öleceksiniz.
Kendisi de şehit olur ölür hemen, bodyguard yatırır aşağı kurt adamı, ne olacak? Word yani, tamamıyla Word.
Yatıramıyor ki.
Tamamıyla Word.
Yatırıyor yatırıyor.
Yat, yatırıyor.
Veya de öyle olsun bakalım.
Ben bu gece Cino'yu öldürdüm. Cino hiç konuşmuyor, farkında mısınız?
Ben sanki bir cesedin ortaya çıkması gibi ya.
Yat oğlum.
Kim oy verdi Secaf'a bakayım bir.
Kesin Cino.
Herkes verdi.
Corpse, Kerem, Thaldrin, Raguru ve Sakarya, Naldi, Ryder.
Cino hiç konuşmuyor bak.
Okey.
Hiç bir laf etmesin, bayıltacağım onu.
Milan iki bin sekiz kadrosuna benziyor. Bence sayma o kadar.
Sayarım ben.
İyi geceler.
Bu e, riskli bir hamle ama ben bu riski alıyorum.
Duydun
Sen öldün Cino. Cino yat oğlum. Bu, bu kurşunun ıskalama ihtimali yok. Ölürsem asın. Bunu da söyleyeyim de hani akıllarına gelmez belki immun olduğu falan. Ruve'yi de bayıltacağım. Ruve'yi de bayıltacağım. Cino Cino. C- C- Cino'yu bayıltacağım bu gece. Gece Cino öldü.
Oha.
Oha.
Yani ciddi mi abi?
Nasıl oluyor lan? Kekece bastım ben.
Yani dur dur. Bir sonraki gece ben bir sonraki bir sonraki ölü chatinde fight var.
Aynen. Nasıl?
Oyunda hipnotist, oyunda hipnotist var bu arada kesin.
Gör- görürsün şimdi.
Heal'landın dedi bana. Ne gülüyorsunuz abi?
Belki heal'lanmışsındır. Niye bunu düşünmüyorsun?
Oğlum dört tane ölü var. Nasıl heal'lanmış olabilirim?
Evet, Secaf'ı ortaya alalım mı?
Dur abi bir herkesi görelim de.
Vigilante'ye bak.
Vigilante inisiyatif almış. Ne bu? Witch mi var?
Witch'i kim vurmuş?
Witch olabilir bu arada ya.
Ay.
Ulan.
Evet, Secaf'ı kesinlikle
Helal.
İki tane bodyguard var.
E, Berke abi muhteşem bir şat. Gerçekten muhteşem bir şat.
Yat oğlum Cino.
Ben de bodyguard çık.
Ay artık Sercan'ın ölmemesi için bir sebep kaldı mı?
Bu mafya çıkacak. Aynen.
Abi oyunun mekaniğini bilen bir adam yardım etsin. Ben bodyguard'ım yani.
Tamam Secaf.
Kekeç, Kekeç'te mafya çıkarsa çok güleceğim.
Yani
Asın, asın şu Sercan'ı açın artık.
Oğlum hayır, boşa astırıyorsunuz. Yemin ederim bodyguard'ım ya. Abi ilk gece seni korudum, seni keserdim belki yani.
Kaç tane var oğlum? Yeter artık, kaç tane var?
Olabilir abi bu arada, olabilir yani.
Abi Hipnotist falan mı yapıyor?
olabilir.
Vallahi mekaniği bilmiyorum.
Kaç tane Var abi?
Abi korudum diyorsun. Rol blok yedin mi öncelikle? Yemedin.
Hiçbir şey yazmadı. Hiçbir şey yazmadı.
Sen, sen Abi o zaman.
At, at bakayım.
Hayır, Değilim, değilim.
At bakayım Will'ini. At bakayım Will'ini.
Atayım abi kısa da.
Evet, kekeci korurken niye ölmedin bu gece?
Hiçbir şey yazmadım. Oyundan soruyorum. Oyunun mekaniğini bilmiyorum yani.
Öyle bir mekanik yok abi.
Kekeci korurken niye ölmedin? Bana bunu söyle.
Abi, abi, Bir şey diyeceğim.
Berke niye adamı vurdun?
Bir dakika bu arada. Werewolf dayıya gitmiştir. Kekeç de dayıya gittiği için ölmüştür.
Ne
Kekeç korurken ölmez öyle bir durumda.
O zaman Secaf'ın dönmesi lazım.
Aynen.
Ya aslında açıklayın bana yani niye?
Hayır abi, değil.
Yok abi sen bodyguard değilsin, açıklanacak bir şey yok.
Tamam. Oyun- Tamam, oyun bitiminde bana açıklamanızı istiyorum ama.
Bir dakika. savunsun kendini.
Anlamadım ben.
Konuş abi, bir şeyler anlat. Bir hikaye anlat en azından. Güldür bizi öyle.
Hikayem bu abi.
Abi
Ko- Komikse asmayacağız Secaf hadi.
O oyunun mekaniğini bilen biri açıklasın mı hikayen?
Bir başkadır abi.
Tamam.
İlk, beni ilk astırmak için bağıran Dino'ydu ama buna çok dikkat edin.
Geleneksel soruları sorun abi.
Evet.
Güveniyor musun? Güve güveniyor musun?
Sen ölürsen <laughs> tam kaybeder mi?
Ben verdim.
Tam troll edilse ben de tam trollerim.
Guilty abi bu.
Ruve beni koruman lazım demişti.
İmkansız.
Çok önemli demişti.
Evet abi kor- korumadın.
Ortalık daha da karışsın. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bence bu arada doğru söylüyordu ama hadi bakayım.
Üç bodyguard olamaz yani.
Yok, bu adam kötü abi, bu adam kötü.
İmkanı yok.
Body, bodyguard
Ama-
Bodyguard da olmaz.
çıkarsa zaten kaybettik oyunu.
Hayır adam çok işten söylüyor.
Yok Chris sen karşıdasın.
Nasıl-
Kaybedemeyiz. Seni de astıracağım.
Ben- ben, ben karşıda değilim.
Dur.
Ben karşıda değilim.
Seni de astıracağım bekle.
Ben karşıda değilim.
Berke abi ölsün de- Berke abi ölsün de mantıklı bir açıklama bekliyorum gerçekten.
Sen sabah ölmüyor
Jailer, Jailer beni hapse atman lazım.
Cino, ölüsün sen.
Ben dedim ki bak yayında ikinci gün konuşmayana sıkacağım dedim.
Hapse at beni.
Sen konuşmadın, sen öldün Cino.
Hapse at beni Jailer.
Abi böyle bir mekanik mi var oyunda ya?
hapse at.
Al işte.
Oha.
Hapse at beni hapse.
Abi.
Şey, Jailer, Jailer Dino'yu alsın Dino'yu.
Bana anlatmanız lazım, kafayı yiyeceğim.
Abiciğim <laughs> kekeç, kekeç bana geldi bana bana.
Çok üzücü.
Bana geldi.
Üzücü.
Ben ve beni V V öldürdü, Şerif'i de öldürdü.
Ah Kekeç.
Abi dedim ben size bu arada. Yani Kekeç dayıya gitti ve Werewolf da oraya gitti diye. Niye anlamadınız ki? Ölmüyor o zaman bodyguard.
Ya bu ama bu Secaf'ın klasik şeyi ya. Roleplay'i o yüzden.
Tamam ama hayır abi çok hani yalan söylediğini pek zannetmedim ben orada. Çünkü belli. Ev, gittiği ev Kekeç'in evi. Ama Kekeç'in öldüğü ev dayının evi. O yüzden bir şey olmuyor Secaf'a.
Oyuna bak.
Şimdi oyun daha çok çorba olacak bak.
Kaç kişi öldü acaba? Çok güzel.
Evet Thaldrin çok güzel bir kill aldın. Tebrik ederim.
Ben de, ben de çok teşekkür ederim abi. Ben de bundan sonra ikinci gece random sıkacağım.
Abi natural, natural killing.
Cino yapmadığın bir şey değil.
Ben de, ben de isimde T H A L D R N olanları sıkacağım bundan sonra.
Abi hayır ya. Kaybettik oyunu.
Abi, yalnız.
Evet, hadi rol alıp bir tane mafya asalım sonra inelim hadi.
Bir şey diyeceğim.
Ben Dino'yu merak ediyorum bu arada. Ee, bir de ben arkadaşlar medyumum. Dün akşam e, ölülerden şey Kekeç konuştu.
Öleceğim birazdan ya.
Kekeç de şey infosu verdi. Dedi e, şeye gittim.
Noel dayıya gittim. Ha, Noel de ölmüş lan.
Ben öldüm öldüm. Ay <laughs>
Öldü.
Noel dayı suspect'ti de ölmüş.
<laughs> Oğlum çok bir şey diyeceğim, çok komik bir şey oldu.
Çok iyi.
Tek tam benim şu anda.
Aha.
Yok değilsin.
Aha.
Bir şey diyeceğim.
Ha, okey.
Dino'nun rolünü öğrenebilir miyiz?
Abi görüyorsun işte chatte.
Abi
Nerede abicim chatte?
Nerede
Abi yazıyor işte.
Tamam. Ufak bir info söyleyeceğim. En azından bir mafya öldürelim. Ben medium'um, Sakarya'ya asalım.
Teşekkürler.
Yalan söylüyor bu arada.
Abi e, doğru bu arada, Sakarya'ya gittim. Sakarya'ya gittim dün. Sakarya'ya gittim dün ve e, Suspicious çıktı. Ben şerifim.
Tamam, asalım asalım. Asalım şey, Sakarya.
Sen Sakarya'yı?
Sakarya uzak değil mi ya?
Sakarya medium çıkmazsa ben şey olurum zaten, öbür türlü yeniliyoruz.
Eniden
Gayet temiz.
Yani zaten kaybettik ama.
Evet abi.
Tamam da şu an ya- Adam
Ya bir, bir deneyelim şansımızı. Bir ufak şansımız olsun hadi.
Yani ben Dino'yu asmaktan yanayım.
Gece konuştuklarını söyle.
Secaf astırdığı için.
Ben de,
Hayır.
Abicim chatte-
ben de Dino'yu asmaktan karar veriyorum.
Abi bir tane-
Bu arada. Dino'ya verdim ben.
Bak, bakın
Alo.
İki info var abi. İki info var.
Neler olacak? Dino'yu bir ortaya çıkartalım.
Karıştırmayın ortalığı abi. Sakarya'ya verin oyu
Dino'yu-
Abicim bunlar mafya.
asalım.
Rago mafya. Teşekkürler.
Ben, ben mafya falan değilim abi. Biz sabahtan beri bodyguardları astırıyorsun.
Evet. Bütün bodyguardları astırdı yani Dino.
Yani
Mesela bir şey söyleyeceğim. Adam ay, medium'um diyor sonradan çıkıp ve e, ben o haklı oluyor.
Abi Dino- Arkadaşlar, Sakarya'yı dinlemeye
Bu bu-
Chatte-
gerek yok. Ben şerifim suspicious çıktı.
bu- buna- Buna Ino verelim.
Onu dinlemeyin. Şunu söyleyeceğim. Hayır, ver buna guilty'yi.
Hayır, ino falan
Buna guilty'yi ver.
Buna ino verelim. Belki belki
Direkt guilty ver abi. Suspicious.
Bir şey diyeceğim, buna guilty vermek
belki yaşasaydı-
Mafya- Mafya
bayağı saçma bu arada.
Belki-
Şu an-
olmayan herkes guilty versin abi.
Hayır.
Mafya olmayan herkes guilty versin şu an.
Belki- Belki
Şu an, şu an Dino'yu asmadığımız için kaybedeceğiz oyunu abi. What the fuck?
Belki yaşasaydı ton balıklı öldürecekti bu arada.
Abi Dino- Abi Dino invest olduğu oyunda.
Bak, iyi
Yani Ino verin bu arada abi. Çok
Ino ver.
Hayır.
saçma.
Bas guilty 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 guilty.
Direkt execution ya.
Abi.
Direkt
Cesetle Drago mafya.
Ah. Oh rahatladım.
Ton balıklı Executioner değilse bir şey bilmiyorum bak.
Evet. Ton balıklı executioner bu arada.
Tamam. Sen şimdi ton balıklı Executioner mı göreceksin şimdi? Executioner sadece town'ları hedef alabiliyor.
Doğru.
Tam çıkıyormuş değil mi chat?
Ha, aynen şu an.
Böyle Clone Fiesta var değil mi?
Bu zaten town değil mi?
Evet evet town aynen.
Tabii, tabii sen senle şeyde mafyasınız zaten.
Plot twist.
Adam
Corpse Mafia bu arada kesin.
Medium,
Aynen, Medium.
Ben mafya diyorum, ben Viciyim.
Çok iyi medium Sakarya, beğendim.
Kaliteli.
<laughs> Kekeç dedi ki Noel dayı sas.
Kardeşim. Yerleri temizle hadi eyvallah.
Geliyorum arkandan bekle.
Ee, ben öleceğim bu gece G G.
Aha. Harbici medium varmış. Memiş varmış lan. Lan bir de medium çıktı oyunda. Nasıl oyun lan bu? <laughs>
Ups.
Mafyanın nasıl ahını aldıysam.
Oy.
Chris, düşündüğüm şeyi mi yaptı Chris acaba?
Ne yaptık kardeşim?
Hayır abi, ben şeriftim. Göreceksin şimdi zaten.
Ah, Dino hala nasıl yaşayabiliyor bu oyunu anlamıyorum.
Hayır, düşündüğüm şeyi derken galiba Vivi'ye gitti Chris ya.
Öğreneceğiz şimdi. Hmm, okey. V V'ye gitmemişim. V V bana gelmiş. Yani bana değil de benim gittiğim yere.
Tamam işte. Okay.
Zaten yazıyor abi. Yazdım yani.
Ee, köyde şimdi kim kaldı abi? Mighty Sultan?
Mighty Rago'yu asıyoruz. Sonra, sonra beni öldürüyorsun. Oyun bitiyor.
Bir dakika ya. Mighty Sultan sen Warwick misin yoksa? Bu evet demek oluyor herhalde.
Bu da mı şerif çıktı?
Sen, sen de mi şeriftin?
Aynen. Mighty de şerif.
Sen niye buradasın ya?
Kaybettik.
Hala kaybettik diye çıldıracağım. Mighty Sultan Dino'ya
yedinci aslında olsun, iyi akşamlar.
Mighty.
Bütün bodyguardları öldürdü adam. Direkt mafya adam. Bak ben direkt rolümü atıyorum.
Rago'yu, Rago'yu, Rago'yu asıyoruz. Sonra beni
Bak, oyun boyunca hiçbir şey yapmadım abi bak. Tek rolüm bu.
Tamam, Jester oldun işte, kazanıyorsun.
Seni astıramadım ama. Şimdi astırmam lazım.
Ya kardeşim beni astıramazsın zaten. Ben senin hedefin olamam oyun başı.
Mighty Sultan.
Alo.
Ne oldu ya?
Dino'ya Dino'yu astırmamız lazım. Mighty Dino'yu Dino'yu
Ne oldu ya?
Mighty, Bak şimdi.
hadi.
Rago Mafya.
dört, altı, sekiz,
Rago'yu asıyor. Sonra sen beni öldürüyorsun, kazanıyorsun.
Ne alakası var abi? Tam tersini de yapabiliriz. Neden ben ölüyorum ilk? Sen öl bence.
Sen, nesin? Dino.
Ben Executioner'ım.
Ha ben mi?
Hı hı.
Ben Emnezyak'ım abi.
Bunlardan biri Sen niye buradasın ya?
Oğlum chat'e anons geçti. Sen neyine gülüyorsun? Alo.
<laughs> Yalan söyleme.
Rago?
İnanma.
Sen nesin Rago?
Abi diyorum ya Executioner diye. Sabahtan beri Dino'yu astırmaya çalışıyorum. Görmüyor musun?
Geliyorum Squid Chat.
Peki Auspex'e çıkmazında Mighty'yi asmamız yok mu Rago?
Çok teşekkür ederim Prime'la abone olduğun için. Geliyorum.
İkisi de bir şey. Cidden mi?
Çok gülerim ya.
Aga be.
Bir anda oy değiştiriyor ses bile vermeden.
Ah, ah geberdim.
G G.
Ah gülmekten geberdim ay.
Mighty peki oyun tam için çok mu önemli?
Ayıp ayıp, çok ayıp.
Ah, oh, geberdim. Ay. Ay.
Ay kaybetsem de üzülmeyeceğim.
Niye beni öldürüyorsun oğlum?
Abi ben demeyecektim başta. Dino, benim, Dino abi beni Salih çıkması deyip kafaladı, yapacak bir şey yok.
Kafalamadı oğlum.
Yok gayet kafaladı.
Allah
Sen, sen, senin, senin,
Sultan, sen yarım saat beklersen oy atmak için.
Senin birini seçmen gerekiyor.
Aynen öyle Mighty. Zaten V V değil mi Mighty abiciğim?
Mighty V V.
E, Mighty her türlü kazanıyordun birini assan, adam sana diyor ki asalım, asmıyorsun adamı.
Şerif.
Cino, Cino, Cino Sas yazmış ya bir de abi, ayıp.
Abi Dino da, Dino oyunda, oyunda bu arada amnezyak var. Dino doğru diyor.
Aynen amnezyak vardı.
Ama kardeşim Invest aldığımız için.
tamam.
Kardeşim sen de git orada bütün ta- sol taraf yemyeşil parlıyor. İki tane paspas var. İnsan kırmızıyı seçer orada.
Harbiden ha.
Yapacak bir şey yok. Invest lazım dedik şeye, town'a.
<laughs>
Invest ne alaka oğlum, sen bodyguard değil misin?
Yok.
Bodyguard yazmadı oğlum. What the fuck? Geçen oyun muydu?
Yok yok bu oyun. Ah geberdim gülmekten. Ay. Ah çenem ağrıdı.
Selamünaleyküm.
Oyuna bak. Oyun tam bir klan fiesta ya.
Bu arada, bu arada Dino.
Heh.
Ee, gelse de kesemiyorsun. Her türlü tam kaybetti.
Evet evet zaten. Son hakkını harcadı.
Draw olmuyor mu draw?
Ha?
Draw olamıyor mu?
İki gün boyunca
Draw olamıyor. Abi bu akşam Rago kes, keser self, self west bastı dedim. Diğer roundda kesiyor her türlü. Her türlü mafya kazandı.
Aynen.
O yüzden
West, e, öldürmüyor mu karşıdakini?
Hayır.
Belki trollemese oyunu alırdık ya.
Self, öldürmüyor.
Abi harbi yani Bir troll yaptı belki abi ya. Fazla
Abi ben dayıya gittim. Dayı sas çıktı. Werewolf'ta dayıya uğramış. Yattım aşağıda. Cesaret var mı ya?
Yat bakayım çekeç.
Sen sen kazandın değil mi? Ah, mafya kazandı.
Bundan sonra, bundan sonra mermi bekletmiyorum arkadaşlar.
Sakar, Sakarya'da şey infosu- Sakarya'da info veriyor ya. Da, da, dayı satmış.
Tam kaybetmeye başlamış yine.
Ben orada
Beni de vurabilir. Patlamıştı.
Chris bana gelmiş. Chris bana gelmiş.
Ruve ile Şişmedirin neydi?
Ee, Şişmedirin Jailer.
Görevimi yaptığımı düşünüyorum.
Şişmedirin
Onun Anlaman, anlaman gerekiyor zaten.
Ruve neydi?
Jester.
Hı.
<laughs> Ya, Ruve sen niye bu kadar Jester oynuyorsun ben anlamadım ya.
Jester scroll'ü var Ruve'de. Adım gibi eminim.
yüzde yedi ile geldi.
Mesut'ta Jailer scroll olduğu için hep Jailer geliyor.
Harbiden Ber Berke abi umarım bana Vegi gelmez yani.
<laughs>
Umarım.
Berke?
Neyse, gideyim
Ulan bir dakika, bir dakika. Cinet, Cinet ben ilk escort claimlediğim gün ertesi gün iki vigilante beni vurmuştunuz. Onu da hatırlatırım.
Tamam.
Kardeşim adam sevmiyor demek ki yani.
Bir daha, bir daha vururum ben. <laughs> Abi böyle bir... Hayır sen insan bir şey claimledi. Ben claimlemeden öldüm yani.
Sen abstain verdin ya, o yüzden astı bence. Sen biz ino verirken
Hayır, şey, hayır şeymiş. E, konuşmadığım için vurulmuş, vurulmuşum.
Konuşmadığı için.
E, haklı.
Ben seni konuşuyorum.
Forger var mıydı? Yok.
Forger vardı ya.
Yok.
Oh.
Yok ya. Kramer'la Janitör var.
Ha, Framer'dım pardon, Forger değil pardon, Framer'dım ya.
Framer yanlış sonuç veriyor dayı.
Aynen.
İşe
Biliyorum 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 biliyorum. biliyorum.
Helal Rago.
Abi ya.
Basitti. Eksik kazandım.
Ya Rago niye hep mafyasın sen ya?
Sen niye amnezyak mafya olmadın ki?
Geldim.
Evet evet.
He?
Ben, ben
Düz mafya olman lazımdı. Üç mafya yaşıyordu la.
Geldim. Gel oğlum.
Boş ver ya. Eğlendik işte oğlum. Ne istiyorsun?
Eğlendim ama ya, yalan yok. Yani Mighty o kadar, o kadar oy atmayı bekledi ki ikisi birden Mighty'ye döndü.
O, o dönüş çok masum bir dönüştü ya gerçekten.
Bana ne oldu ya?
Arkadaşlar, özellikle Juno kusura bakma, inisiyatif aldım, kafanı patlattım ya.
Tabii tabii ben de bir sonraki oyun inisiyatif alacağım.
Oğlum, Bak neden biliyor musun?
Ben de alacağım.
İki, iki oyundur Vici claimliyorum.
Oğlum
Üçüncü oyun Vici geldi, dedim ki kimse inanmayacak, sıkayım birine. O da sana patladı.
<laughs> Best gameplay bu arada.
Yerime gelecek var mı ya?
Bu bir dağılış.
Kaçma kaçma gel, keseceğim seni.
Yerime, yerime gelecek var mı? Ben kaçıyorum.
Bu oyun geldi, bir dahaki oyun.
Kaçma, Kaçma, gel.
Yok zaten Aykut abi geldi ya.
Bir sonraki oyun, sonraki oyun.
on beşsiniz şu an. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Ya, şu an.
on dört.
Mesut da gelecek on beş.
Mesut nerede Mesut?
Aynen Mesut, Mesut oyun başı gelecek dedi ya. Ka- kayboldu kesin Mesut.
Mesut'u yine ilk tur öldürsek ne olur acaba?
Hydron hoş geldin. Prime'la abone olmuş, teşekkür ederim.
Jailer ilk geceden ölüyor.
Bir de cleanlendi ya.
Tamam.